Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerinde. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Uzun zaman sonra dengeleme değişikliği videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda son gelen dengeleme değişikliklerine göz atacağız. Lafı fazla uzatmadan ilk dengeleme değişikliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Spike'tan başlıyoruz görmüş olduğunuz gibi. İki aksesuara da bekleme süresi 15 saniyeden 14'e düştü. Ya şu düşecek ya şu an için oyun içerisinde gözüküyor. 15 saniye olarak gözüküyor. Ancak bu henüz şeye gelmedi. Şu dengeleme değişiklikleri falan oyun henüz bakıma girmedi. Ki videoyu yayınladığım gün muhtemelen bakıma girmiş olacak. Şöyle şey yapayım hızlıca. 15 saniye. 15 saniye beklemesi de arkadaşlar şey için de geçerli bu arada. İkinci aksi için de geçerli. Yaşam bitkisi. Yani anlayacağınız Spike'a güçlendirme geliyor. Aksesuarı bir saniye kısaltmış olacak. Bekleme süresi şu olmuş olacak. Azalmış olacak. Bir saniye azalmış olacak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kolda da güçlendirme mevcut arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Gümüş merminin bekleme süresi 16'dan 14 saniyeye düşecek. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an henüz dediğim gibi eski gelmiş, yani henüz gelmemiş denge değişiklikleri gözüküyor arkadaşlar. Yarın ya da muhtemelen şey gelecektir. Yayınladığım gün herhalde gelecektir zaten. Bu güçlendirmeler ve güçsüzleştirmeler de illaki gelecektir diye tahmin edebiliyorum şahsen. Gene 14 saniye olması gene güzel oldu bence. Meeple'a da şey geliyor. Çok iyi bir şey gelecek. Güçlendirme geliyor arkadaşlar. Hassa canı 6000'den 6400'e çıkacak. Hasarı da 2400'den 2520 olarak artacak. Doldurma hızı da 10.5 olarak düşecek. Yani daha hızlı şey yapacak, mermi dolduracak görmüş olduğunuz gibi Meeple. Yalnız ne yalan söyleyeyim, Meeple fazlasıyla meta'ya gireceğini düşünüyorum şahsen. Çünkü o kadar güçlendirme de var. Şimdi şeye de var, güçsüzleştirmeler de var tabii. Oralara da güçlendirmelerden sonra değineceğiz. Ama ne yalan söyleyeyim, Meeple'ı beğendim yani güçlendirilmesine. Cordelius'a da şey geliyor, güçlendirme geliyor arkadaşlar. Hasarı 1400'den 1600'e çıkacak. Yani iki kat 1600'er vuracak görmüş olduğunuz gibi. Gerçi 1620'şer dediğim henüz o şey gelmedi. Daha da tekrar etmeme gerektirecek bir durumda yok. 1820 vuruyor arkadaşlar şey yapınca. Muhtemelen yıldız gücüyle birlikte 2000 vuracağını tahmin ediyorum şahsen. 1400'er vuruyor şu an itibariyle. Yeni gelecek dengeleme değişikliğiyle 1600 vuracak. Artı yıldız gücüyle birlikte 2000 vuracak. Gene güzel oldu şahsen. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Tick var. Tick'e hasarı da 1280'den 1360'a çıkacak arkadaşlar. Tick zaten atıcı haritalarında bayağı iş yapıyordu zaten. Ki daha fazla iş yapabileceğini düşünüyorum. Gene şeye girer bence tekrar. Meta'ya doğru kendi adını yazdırmayı becerir diye düşünüyorum şahsen Tick'in. Bir yandan da şeyden dengeleme gelmiş. Şu melek şey vardı ya, ondan da dengeleme gelmiş. Ona da en son değineceğiz. Ama Tick için gene güzel oldu bence güçlendirme. Emz'e de güçlendirme geliyor arkadaşlar. Emz'in süper doldurma hızı 13.9 olarak artacak. Yani daha hızlı süperini dolduracak.
They say she's too wrapped up in herself. Try some zombie by me.
Gerçi burada süper dolu olduğu için eğitim arenasında, yani deneme arenasında şey olduğu için, süperler direkt doldu olduğu için mecbur kullanmak zorundayım. İşte böyle kalınca sıkıntı oluyordu aslında. Bir mermi daha kullanmak zorunda kalıyordunuz. İşte bunu şey yapacaklar, güçlendirmeyle birlikte düzeltecekler diye düşünüyorum şahsen. Öyle şey yapsa anında süper doldurur diye tahmin edebiliyorum şahsen. Ama gene güzel oldu yani.
Time to update my blog.
Jessie'ye de güçlendirme geliyor. Taret'i de 6600'den 7200'e çıkacak. Yani anlayacağınız Jessie'nin tareti şey olacak, tank gibi olacak arkadaşlar.
I put my
Zaten Jessie'nin hiperini bastığınız anda şeye dönüşüyordu. TRT zaten tank gibi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani fazlasıyla hasar veriyordu. Şimdi Alper'le birlikte canı 10.000'e çıkar diye tahmin edebiliyorum. Gene şey olur yani. Fazlasıyla normalde 6600 vuruyor canı var. Yeni gelecek olan güçlendirme ile birlikte şeye çıkacak, 7200'e çıkacak. Oradan da hiperle birlikte 10.000'i net bulacaktır diye düşünüyorum. Mico'ya da güçlendirme geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi 2180'den 2280 olarak artırılacak. Ve kayıt dışı yıldız gücüyle birlikte savaşta hedeflere %100 daha fazla hasar veriyor zaten. Onu güçlendirmesiyle birlikte tam olarak nasıl gözükecek onu da henüz bir fikrim yok. Muhtemelen 4500 falan vurur diye tahmin edebiliyorum şahsen. Şu an hedef dışı olduğu için şeyle birlikte, yıldız gücüyle birlikte 4360 vuruyor. Normal oyuncu hedefi ise 2180. Yeni gelecek olan güçlendirme ile birlikte 2280 vuracak. Ki buradan da kayıt dışı yıldız gücüyle hedef dışı olanlar kasa olsun. Ya soygunda Mico gene şeyle yıldız gücü, ikinci yıldız gücüyle birlikte fazlasıyla iş yapıyordur. Baksanıza robota bile tek attım yani. Gene Mico mainleri şey yapmışlardır, beğenmişlerdir bence. Evet arkadaşlar, şimdi güçlendirme dediğim güçsüzleştirmelere geçiyoruz. Yani tekrardan söyleyeyim, buff güçlendirme demek, nerf ise güçsüzleştirme demek. Onu da tekrardan belirteyim. Şimdi Charlie'deki güçsüzleştirme ise örümcekler aksı 18 saniyeden şeye çıkacak. 20 saniye bekleme süresi olacak görmüş olduğunuz gibi. Gerçi şu an görmüş olduğunuz gibi diyorum da şu dengeleme değişiklikleri henüz gelmedi.
Resist my charm.
Daha artık şey yapmamam bile gerektirecek bir durum yok. Tekrar etmeme gerektirecek durum yok. Alışkanlık haline getirdim lan tekrar ettirmeyi. Neyse. Buradan görmüş olduğunuz gibi şu an için 18 saniye bekleniyor. Yeni gelecek olan güçsüzleştirme ile birlikte 20 saniyeye çıkacak. Ama gene çok da bir değişiklik olmadı yani. Şey açısından hasarı, canı çok da değişiklik olmadı. Sadece aksı 20 saniye çıkmış olacak ama gene idare eder. Bu arada Draco'ya da şey geliyor. İki tane güçsüzleştirme geliyor. Hiper dolum ortamı şeyden azaltılacak. 28.5'a 28.5 azaltılacak. Bir yandan da %15 hiper hasarı %5'e düşecek.
Şu an yani fazlasıyla Draco ile oynadılar. Hiperini bayağı şey yaptılar, bitirdiler gibi geliyor bana. Yalnız bu da fazlasıyla da şey yapıyor. Cidden iş yapıyor. Hem hiperini de deniyorum da bir yandan da. Hem fazla menzil de oluyordu. Hasarı da fazla artıyordu arkadaşlar. Artıyor arkadaşlar. Şu an için diyorum. Yeni gelecek olan dengeleme değişikliğiyle hiperini bayağı şey yaptılar. Hiperiyle oynadılar Draco'nun. Lumi'ye de güçsüzleştirme geliyor arkadaşlar. Aks'ın bekleme süresi 22'den 23'e çıkacak. Dots Effects de şey oluyor. Yavaşlatma herhalde Lu'daki yavaşlatma kayma efekti oluyordu arkadaşlar. O da şeydeki yeni gelecek olan güçsüzleştirme ile birlikte o da kaldırılacak. Ama gene Lumi için şöyle söyleyeyim. İkinci aks kullanılır diye ikinci aks dediğim ilk aks kullanılır diye düşünüyorum şahsen. Çünkü alev olanıyla şey yapmadılar. Çok da el atmadılar zaten. Gene alev için kullanılır yani. Şeyde de güçsüzleştirme geliyor arkadaşlar. Hiper dolum oranı %20 azaltılacak. Tabii en çok hiperi dokundukları Draco'ydu. Çünkü Draco hiperle birlikte fazlasıyla iş yapıyordu zaten. Bir yandan da Shade'in hiperle birlikte şey oldu mu? Yani ne yalan söyleyeyim, Shade'i etkiler diye düşünüyorum ama gene oynanır diye tahmin edebiliyorum ya Shade'i, ne yalan söyleyeyim. Hanka'da şey geliyor, güçsüzleştirme geliyor. 11.200'den şey düşecek, 11.400'e, o yok 10.400'e düşecek arkadaşlar. Şimdi Hank için şunu söylemek gerekirse yine fazlasıyla şey yapıyor. Yerli tank haritaları olsun, savaş topu mapleri olsun.
Canın güçsüzleştirmelerden bir şey olacağını pek zannetmiyorum bile. O yüzden diyorum ki gene savaş topu haritalarında olsun gene şey kullanılır. Hangi fazlasıyla kullanılır diye düşünüyorum. Kaze'ye de şey geliyor. Hiper güçsüzleştirme geliyor arkadaşlar. Kadim enerji gene hiperinde şey yapacaklar. Hiperi 18,2 düşüyor arkadaşlar.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Şöyle iyi ki hiper zaten.
I didn't expect such drama.
Ne yalan söyleyeyim, gene Kaze'ye çok fazla şey olur diye düşünmüyorum şahsen.
Training is underrated.
Gene fazlasıyla Kaze gene oynanır diye tahmin edebiliyorum. Miss Tapi'ye şey geliyor, güçsüzleştirme geliyor. Aksı 15'ten 17 saniye çıkacak bekleme süresi. Tabi gene Miss Tapi belirli haritalarda iş yapıyor. Şey olsun, ödül avı olsun. Ya soygun olsun, gene fazla soygunu gene biraz bir nebze olsa iş yapıyor bence. Ama şunu söylemek gerekirse şu penguen özelliği de olunca rakibi bayağı tilt edebiliyor. Hem de bu tilt emojisi <laughs> olur ya. Aynı onun gibi. Gene Miss Tapi oynanır diye tahmin ediyorum. Karakter olarak son olarak Ali'ye Supercell el atar diye düşünüyordum. Düşündüğüm gibi de oldu. Ali'ye fazlasıyla güçsüzleştirme getirdiler. Canı 7800'den 7400'e düşürüldü. Doldurma hızı 10,5 saniye düşüyor ileri atılmasından. Atlamasında da 7.7 saniye şey yapılıyor. 7,7 olarak azaltılıyor. Bir de saldırı bekleme süresi de şey yapıyor. O da Rafs'ta olur ya. Geçen Rafs'ta da böyle saldırı şey oluyor ya. 0 MS'ten 100 MS'e çıkardılar arkadaşlar. Tabii gene dediğim gibi Supercell zaten Ali'ye el atacağını tahmin edebiliyordum. Çünkü oyunu bırakan kişiyi karakter VS'yi geri döndürmek amaçlı, sevdirtmek amaçlı güçlendirme getiriyor ya. Bir noktadan sonra Supercell şey yapmaya dengesiz olduğunu tahmin edebiliyor. Güçsüzleştirme getiriyor. Ama bazı şık yılında olmamıştı. Gene bazı şık yılını güçsüzleştirme getirmişlerdi. Ama yetersiz kaldı. Bundan ötürü bazı şık yılı kalkmasından herkes sevinmesinin nedeni de buydu. Çünkü gelen dengeleme değişikliğinin aşırı yetersiz kalmasıydı.
Tabii siz bu Ali dengeleme değişikliği hakkında ne düşündüğünüzü yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ya belliydi zaten benim açımdan Ali'ye el atacaklarını. Evet arkadaşlar, karakterler açısından dengeleme değişikliği bu şekildeydi. Meleklerde nerf geliyor. Bu %25 mi ne şey olacak, azaltılacaktı zaten, azaltılacaktı. Cennetin darbesi de şey olacak, 600'e kadar inecek. Koruma da şey yapılacak, azaltılacağını duyuyor diye biliyorum. Yani tam hatırlamıyorum. Ondan da şey yapacaktı, güçsüzleştirme geleceğini şey yapmıştım, anlamıştım zaten. Çünkü fazlasıyla iş yapıyordu, ne yalan söyleyeyim. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadardı. Uzun zamandır dengeleme değişikliği videosunu çekmemiştim. Gene iyi oldu. Gene geri dönüş yaptık diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.